Analiz EuroLeague programının yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Değerli izleyenler, her hafta olduğu gibi bu hafta da sevgili Okan Baytın'ın EuroLeague analizleriyle birlikte olacağız. Okan abi hoş geldin demek istiyorum.
Hoş bulduk Berke.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Sen de hoş geldin programa tabii.
Evet, ben de hoş geldim. Bu hafta sevgili Volkan Günak, Volkan abi yurt dışı seyahatinde olduğu için sana ben elimden geldiğince eşlik edeceğim. Yurt dışı seyahati dedik, çift maç haftası. Bunu da aktaralım. Maalesef ki çift maç haftasına mağlubiyetle başladık. Tabii ki ilk olarak Barcelona Fenerbahçe Beko maçı ile ilgili konuşacağız. 90-63'lük bir mağlubiyet, çift maç haftasına maalesef ki tekrarlayalım mağlubiyetle başladık. Ve Perşembe günü de Paris Basketbol'la ligin lideriyle karşı karşıya geleceğiz. İlk olarak Barcelona maçı özelinde yorumlarını almak isteriz. Çünkü maçın sonunda kopan fark bir anda 27 sayılık bir mağlubiyete dönüştü.
Tabii 30'un üstüne bir de 27 gelince canımız sıkıldı. Bu eminim herkesin canı sıkkındır. Genelde böyle ağır mağlubiyetlerin ardından, hele kendi sahanda aldığın ağır mağlubiyetin ardından bir reaksiyon beklersin takımdan. Aslında takımın başlangıcı, direnci, yani 20-12'lik ilk çeyrek skoruna rağmen ben ümitliydim maçın başlangıcından. Ki rotasyonlar başlayınca işte Barcelona'nın o ikinci beşi sahaya girince biz biraz o 8-0'lık seriyle skoru 24-22'ye getirdik. Ama üzerimizden bu sakatlık konusu eksik olmuyor. Bu sefer de maçın ortasında Baldwin sakatlandı.
Evet, çok talihsiz.
Yani zaten yani işte şöyle de bir şey var. Bunu da anlamak mümkün değil. Farklı farklı pozisyonlarda oyuncular sakatlansın bari. Yani artık alıştık Fenerbahçe'nin sakatlanan oyuncular nedeniyle çektiği sıkıntılara. Ama yani şimdi zaten sezon başında Wilbekin sakatlandı. Jagar şu anda yok. Oyun kurucu pozisyonu zaten zayıf.
Hall yeni döndü.
Yani Baldwin 1-2 hafta önce döndü.
O da sakattı.
Hall bu maçta döndü. Skylar Mays daha katkı verecek noktaya gelmedi takıma. Daha entegre olamadı. Yani bütün bu sorunlar varken sen bir de maçın içerisinde aslında belki de eli güvenilerek teslim edebileceğin nadir oyunculardan biri Baldwin'i de kaybediyorsun. Zaten 24-22'den sonra skor böyle bir anlamsız noktaya geldi. Maçtan önce ben şey demiştim belki aslında Volkan'la beraber program yaptığımızda bu maç için önemli noktalardan biri bir tempo, iki top kayıpları. İkisinde de sanki maç hazırlığımızın buna yönelik olmadığını ben hissettim. Çünkü hani topun değerini bilme noktasında bazı anlamsız top kayıpları yaptık. Elden çok top verdik. Ya yarı sahayı geç 17 top kaybı.
17 top kaybı. İnanılmaz.
Ya 10 asist yaptığın yerde 17 top kaybı.
Ki şunu da ekleyeyim, 12 top çalmış Barcelona. Yani bu 17 top kaybının 12'sini Barcelona'ya elden verdin demek. Ya hepsinde belki hızlı hücum şansı vermedik.
Evet.
Ya bazılarını değerlendiremediler. Ama topları elden vermek, yani topu dışarı atıp kaybetmenin moral bozukluğu başka, elden vermenin hızlı hücuma dönmesi başka.
Ya skora dönmesi de başka tabii onun.
Evet tabii o çok başka.
Ya 12 tane topu canlı kaybettiğin zaman adamların top kayıpları sonrasında ürettiği sayı 27. Biz sadece 8 sayı buradan üretebildik. Yani topun kıymetini bildik mi? Bilemedik. Yani birkaç tane de pozisyon var.
Bilemedik.
İşte yarı sahayı geçerken oyun kurucu pozisyondaki Devon Hall geçerken kaybediyor. Elden veriyor.
Mays kaybetti bir tane.
Skylar Mays yine elden kaybediyor. Marko Guduric hani işte topun kıymetini en çok bilmesi gereken takımın en tecrübeli oyuncularından biri. Hızlı hücum yapmak için Melli'ye, öbür sahadaki Melli'ye çok uzaktan bir pas atıyor ki uygun pozisyonda değil Melli, o topa yetişemiyor.
Melli daha duramamıştı.
Evet, Melli daha pozisyon almamıştı.
Pozisyonu hatırlıyorum, evet.
O da koşuyordu. Yani futbolda koşu yoluna atılan pas gibi.
Evet.
Gerçekten hani o tarz kendi elimizle yaptığımız hatalar da yani toplamda 17 top kaybı zaten. Barcelona'nın ekmeğine yağ sürdü. Çünkü Barcelona'da aslında çok iyi durumda değil. Son 6 maçın 5'ini kaybetmiş. İşte koç sorgulanıyor, işte sakatları var, şöyle böyle bilmem ne. Ama ne endişemiz varsa maçla ilgili aslında onlar gerçekleşti. Top kaybını fazla yaptık. İşte Kevin Punter'la Jabari Parker tehlikeli dedik. Bir de onların yanına Justin Anderson eklendi.
Anderson eklendi.
Kariyer maçını oynadı.
Kaçırmadan oynadı o da. Yani %100 de oynadı.
Ya savunmada da fena değildi yani adam. Hakikaten yani böyle şu noktaya geldik. Zaten uzun rotasyondan verim alamıyoruz tam anlamıyla. Kısa rotasyonuyla da sakatlıklar nedeniyle oradan da verim alamıyoruz. Tarık da 4'te 0 atıyor. Biz nasıl maç kazanacağız? Yani gerçekten hani böyle bir kar topu şeklinde büyüyen sorunlar nedeniyle 30 sayı yediğim maçın arkasına, tabii maçın son bölümünde o 27 sayılık farka ulaştı ama ben bir açıdan o maçın son bölümündeki düştüğümüz durumu 30 sayı yediğimiz farktan daha fazla tepki vereceğini düşünüyorum takımın.
Bir etki var.
Çünkü gerçekten hani o Barcelona hücumunda Kevin Punter'ın bacak arasından pas vermesi, Justin Anderson'ın işte onu smaçla tamamlaması, birkaç tane alley-oop falan, yani şey taraftarı değilim ben. Bazen arkadaşlarımdan, çevremden bunu da duyuyorum. Yani buna bir sert tepki ver, bir fiziksel müdahale yap.
Yok tabii.
Ben orada değilim ama bunu cevap vermek lazım.
Kesinlikle. Sahada cevap vermek lazım.
O cevabı da şimdi önünde Paris maçı var. Umarım o maçta verirler. Ama şimdi yine Barcelona maçına dönersek yani Birch'ün aslında sana birazcık katkı verdiği yerde Bir iki oyuncudan çift tane skor alabilsek, bir de defansta işte mesela şeyi söyleyeyim, ondan sonra istiyorsan yeni maça geçelim çünkü maçı konuşmak çok da keyif vermiyor.
Tabii evet.
Savunmamız çok aşağı düştü. Bu net. Zaten yediğimiz sayılardan ortada. Yani 90 yiyoruz, 99 yiyoruz falan. Ama Fenerbahçe savunmasıyla maç kazanıyordu bugüne kadar. Ki bir önceki programda 80'in üzerinde maç yiyip maç kazandım. Sadece iki maç var. Birisi Maccabi, birisi Bologna maçı diye hatırlatmıştım ben.
Doğru.
Savunmamızın düşmesinin en büyük göstergesi de şurada. Yediğimiz sayıların detayında söylüyorum. Döndüm baktım bugün. Ben de her haftanın sonunda takımın istatistik olarak nerede durduğuyla ilgili geçmiş bir data da var. 11. haftaya baktım. Yani şu 5 maç öncesine, o 5 maçın da Baskonya maçıyla başlıyor o 5 maçlık seri. 11 haftanın sonunda Fenerbahçe'nin üçlük savunması, rakiplerinin 3 sayı yüzdesi. Üçlük savunmasını nasıl iyi yapıyor diye hep söylüyorduk çünkü %27'ymiş. Rakipleri sadece %27 ile üçlük atıyordu Fenerbahçe'ye.
İlk 11 hafta için müthiş bir savunma.
11. haftanın sonunda. Peki şu 5 haftalık periyotta ne oldu diye baktım. Facia bir sonuçla karşılaştım. Ya bunu zaten hissediyordum da istatistiğe bakınca son 5 maçın ortalaması %47. %27 ile üçlük yiyen takım şu an %47 ile üçlük yiyor. Şimdi bir takımın şut atamamasını, o günün şutlarının girmemesini biraz daha anlamak mümkün. Ama %27 ile savunma yaptığın yerde savunman %47'ye geriliyorsa eğer, burada biraz detaya inmek lazım.
Evet, kesinlikle.
Yani burada bir şeyleri daha...
Her gün iyi atamayabilirsin ama savunman da bir yandan düşüşe geçiyor ister istemez.
Evet, yani tamam, savunma hücumları, hücum savunmanda etkilenir. Bunu kabul ediyorum. Yani kötü bir hücum yaparsan savunmada döndüğünde aklın hücumda o kaçırdığın topta yaptığın top kaybında kalabilir. Ama bu kadar büyük bir düşüş yaşaması takımın işte 30 sayılık 27 sayılık farklara neden olabiliyor maalesef.
Maalesef ki. Peki ben Barcelona maçını kapatmadan önce bir soru yöneltmek istiyorum sana. Şimdi 24-22, 8-0'lık bir seri yakaladık. Orada farkı indirdiğimizi sen de bahsettin. Wade Baldwin olsaydı farklı bir senaryo izler miydik? Çünkü sen de söyledin, aynı pozisyondaki oyunculardan sakatlık problemi yaşıyoruz. Geçtiğimiz sezonda yaşadık. Bu sezon başında yine Wilbekin'in sakatlığı, Wade Baldwin sakatlıktan döndü, Jagars yok, Devon Hall sakatlıktan döndü. Yani Baldwin olsaydı başka bir senaryo konuşur muyduk yoksa Baldwin'in varlığı da bu mağlubiyeti engellemeyebilir miydi?
Yani yenerdik, yenilirdik.
Varsayımlar üzerinden konuşuyoruz tabii ki.
Evet, bilmiyorum ama şöyle bir etkisi oldu. Baldwin sonuçta koçun çok güvendiği, çok fazla sahada tuttuğu, kendi pozisyonunda yaratabilen ve daha az hata yapan bir oyuncu.
Evet.
O oynamayınca Skylar Mays daha fazla dakika aldı. Belki son maçların en fazla dakika aldığı performansını gördük Skylar Mays'ten.
Evet, 13 dakika parkedeymiş.
Evet ve Skylar Mays'in sahada olduğu anlarda aslında bugüne kadar niye az süre aldığını biraz daha net gördük. Yani top kayıpları yaptı, yanlış tercihler yaptı, basit turnikeler kaçırdı.
Yani Baldwin'in olmaması hem Baldwin'in eksikliği hem de Skylar Mays'in yarattığı problemler nedeniyle çift taraflı bir etki yarattı.
Tam hazır olmadığını 13 dakikaya gördük.
Evet, hala bence Avrupa basketbolunu tam olarak anlamış değil, koçu anlamış değil. Ben kötü bir oyuncu olduğunu çok söylemiyorum. Ama net bir bir numara değil. Zaten şu an Fenerbahçe Beko'nun elindeki net bir numara oyuncu yok. Bir numara oynatacağın oyuncular da mesela şu anki kadroda Marko Guduric, Devon Hall ve Skylar Mays.
Evet, sakat olmayanlar.
Evet, sakat olmayıp senin kullanabileceğin oyuncular. Bu oyuncuların Barcelona maçındaki asist top kaybı oranı ne biliyor musun? 3'e 8. Yani 3 asist, 8 top kaybı var.
3 oyuncu 8.
<laughs> 3 oyuncudan sadece 3 asist 8 top kaybı geliyor. Yani şimdi bu tabii geleceğe yönelik endişeleri biraz arttırıyor. Yani biz şu anda Žagars'ın aslında sezon başında rotasyonun sonunda bir oyuncu olarak görünmesine rağmen takım için ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu daha da iyi anlıyoruz.
Potansiyeli de çok önemli ama Žagars'ın. Biraz onun da etkisi var.
Ben zaten çok inanıyorum.
Evet, kesinlikle.
Ben zamanında Carson Edwards'a da çok inanıyordum. Çok eleştiri alıyordum oradan dolayı. Performansı Carson'ın da gittikçe her doğru bir...
İşte genç oyuncular.
Evet, bir de yani bunların alışması zamanı var. İşte hem basketbola Avrupa'ya hem basketbola, mesela Žagars da Euro Cup'tan geliyor.
Evet.
EuroLeague çok farklı bir ortam.
Çok çok farklı kesinlikle.
Mesela şimdi Skylar Mays için onu söyleyelim. Ben hayatı boyunca böyle sert baskılı savunmalarla karşılaştığını düşünmüyorum Skylar Mays'in.
Dün de onu gördük aslında. Alışık olmadığını bu savunmalara.
Evet, yani o baskıya karşılaştığı zaman çok zorlanıyor. Ama Avrupa'da her saniye böyle. NBA'de playoff'ta bu noktaya gelirsin ama Avrupa'da her saniye böyle. Tabii ona alışmak zaman istiyor. Maalesef öyle bir sıkıntısı var.
Kesinlikle. O zaman Barcelona maçını geride bırakalım. Takımımızın da geride bırakmasını umalım. Çift maç haftasının <laughs> ikinci ayağında Paris Basketbol deplasmanına Fransa'ya gidecek ekibimiz.
Amin.
Paris Basketbol'da Real Madrid'le karşı karşıya geldi. Çift maç haftasının ilk ayağında 85-96 mağlup oldular. Ki az önce söyledin, 80 ve üzeri sayı attığımız, yediğimiz 5 maçın sanırım
Yediğimiz. Yok, yani 80 ve üstü yediğimizde zaten yani sadece iki maç kazandık.
2 maç kazandık. Evet, sadece 2 maç kazandık. Şimdi rakibimiz 85 atarak kaybetti. Biz rakibimizden 85 yersek kazanabilir miyiz? 80'in altında tutabilir miyiz ki?
Kazanamayız.
Bir de şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Geçtiğimiz ayın EuroLeague MVP'si TJ Shorts program öncesinde hemen bir konuştuk seninle.
Evet.
Sakat değil, bir hastalığından dolayı.
Evet.
En azından açıklamada öyleydi. Real Madrid maçında yoktu ki Kasım ayında 19.6 sayı ve 8.4 asist ortalaması. Genelde de 19.3 sayı, 7.9 asist ortalaması. Kısa boylu bir oyuncu. 1.75 olduğunu evet program öncesinde benimle paylaştın.
1.75'lik. Evet.
O olur mu, o olmaz mı, o olursa nelere dikkat etmeliyiz, nasıl bir eşleşmeler? Çünkü sen aslında bizim oyun planımızla ilgili, biz yine program öncesinde seninle bir şeyleri konuşurken eşleşmelerden vurgu yaptın ve nasıl top dağıtmalıyız, topun kıymetinden bahsettin. Topun kıymetini aslında bilen bir rakip ve topun kıymetini bilerek çok fazla hücum eden bir takıma karşı, lig liderine karşı oynayacağız.
Evet, şimdi gerçi arka arkaya aldıkları Asvel ve Madrid mağlubiyetleri sonrası liderliği Monaco'ya kaptırdılar.
Şu anda Monaco mu lider? Galibiyet mağlubiyetler eşit, evet.
Evet, Monaco lider. Monaco'nun da bir maçı Dün oynadı mı hatırlamıyorum. Monaco galiba bugün mü oynayacak?
Oynadı. Dün oynadı.
Oynadı mı? O zaman Monaco lider kesin şu an. Ama biraz tabii Paris'i bir konuşmak lazım. Paris kim? Nereden çıktı bu adamlar? Nasıl bu noktaya geldi?
EuroLeague'de ilk sezonları.
Evet, böyle bir intro yapmak lazım. Çünkü evet, EuroLeague'deki ilk sezonunda böyle bir dominasyon yapıp 10 maç arka arkaya kazanan takım var mıdır bilmiyorum. Ben birazcık da aslında bu takımı hiç kimsenin beklemediği şampiyonluk yaşayan 1992 Partizan'ına da benzetiyorum. Obradovic'in ilk koçluk yılında çok genç bir kadroyla hiç beklenmeyen bir şampiyonluk almıştı. Şimdi Paris şampiyon olur demiyorum ama sezona böyle bir arka arkaya 10 galibiyetle başlayınca tabii herkesin dikkatini çektiler.
Evet tabii kesinlikle.
Buradaki şey ne? Yani bunun sırrı ne diye baktığında çok çekirdek bir kadroları var. Ve o çekirdek kadroyu da ta Almanya'dan beri taşıyorlar. Almanya'dan taşıyorlar dediğim Telekom Bonn, Alman takımı Telekom Bonn'dan 6 oyuncuyla beraber koç Paris'e transfer oluyor geçen sene. Geçen sene Euro Cup'ı kazanıyorlar. O Euro Cup'ı kazanan kadrodan da 10 oyuncu bu seneye geçiyor. Ve kadroya baktığımda çok ilginç bir şey var. Belki bunun da altını çizmek istiyorum. Şu an 13 oyuncu forma giydi. 14 kişilik bir rotasyonları var aslında ama 13 oyuncu forma giydi. Bu 13 oyuncunun içerisinde sadece Jankunen'le Kevarrius Hayes ya Almanya'da top oynamamış ya da Fransız değil. Geri kalan bütün oyuncular ya Almanya'da basketbol oynamışlar, ya Alman vatandaşlar ya da Almanya'da basketbol oynayan Amerikalılar ya da Fransızlar. Yani kadro çekirdeğinde böyle bir harmoni kurulmuş.
Yani tesadüf diyemedim buna.
Buna ben tesadüf ben de diyemiyorum.
Bu evet ya ilginç, çok ilginç bir tesadüf ya da bir planlama.
Yok, kesinlikle bir plan var.
Evet.
O planın eşliğinde gidiyorlar. İşte Tyson Ward'la işte Hifi ile beraber TJ Shorts üçlüsü zaten takımın böyle dinamosu rolünde bu oyuncular. Ama mesela dünkü maça bakalım. Dünkü maçta Real Madrid'e karşı Paris sadece 10 asist yapmış. TJ Shorts'un olmadığı yerde.
Evet.
Asist sayıları tabii çok aşağı düşmüş. Bu 10 asistin 7'sini de Maodo Lo yapmış. Geri kalan takım sadece 3 asist yapabilmiş. Yani TJ Shorts'un olmadığı yerde Maodo Lo 30 sayıyla bitirse bile, maçı 30 sayıyla tamamladı Maodo Lo, İşler o kadar da kolay değil. Ama Paris neyi iyi yapıyor, nasıl bu noktaya geliyor dediğinde herkesin kafasında bazı sorular var. Mesela ben sana sorayım. Paris iyi bir hücum takımı mı, iyi bir savunma mı takımı mı? Bir tanesini seçsen hangisini söylersin?
Yani aslında ikisine de iyi diyemesem de hücum takımı derim muhtemelen. Ama çok sayı atmasından dolayı derim ama yani iyi bir hücum takımında ben bir takıma iyi bir hücum takımı demek için şimdi istatistiklerde yüzdelerinin yüksek olmasını beklerim.
Çünkü çok sayı atıyor.
Bu takımın istatistiklerde belki yüzdeleri düşük ama şimdi son maça baktığımda 11 üçlük isabeti çok değerli değil mi? Yani Real Madrid'de 11 üçlük ama 38'de 11.
Evet.
Yani o şutları bulmak da çok önemli. O yüzden iyi bir hücum takımını seçerim muhtemelen.
Şimdi ben de sana bir istatistik vereyim. Genel şut yüzdesine bakıyorum ben. Yani üçlük, ikilik ve serbest atışların kombine edilmiş haline. Paris'in şut yüzdesi %47. 47.1. Rakiplerinin, yani rakiplerin nerede tuttuğuna bakıyorum, 47.7.
Yani Paris aslında rakiplerinden daha kötü şut atmış bugüne kadar olanların arasında.
Evet.
Yani Paris'i bir hücum takımı gibi görmek aslında çok doğru değil. Niye iyi yapıyorlar peki? Nasıl bu kadar çok sayı atıyorlar? Bir kere çok pozisyonlu oynuyorlar, çok koşuyorlar, çok hızlı çıkıyorlar. Bu zaten herkesin gördüğü bir şey.
Çok dinamik bir takım, evet.
Yani bir an önce rakip potaya gidiyorlar. Orada da 3. sıradalar pozisyon sayısı itibariyle. Ama topu en çok potaya kim atmış diye bakarsan, pozisyon sayısından bağımsız, en fazla şutu kim kullanmış diye bakarsan ligin açık ara lideri Paris. Niye? Çünkü çok fazla hücum reboundu alıyorlar. Ve ben burada gelip yani detayına dolaşacağız ama maçın kilit noktasını söylüyorum. Eğer Paris maçında Fenerbahçe bugüne kadar ki sezon başından beri böyle reboundlarda iyi olup rakibini ezmezse, bak yani üstün olmaktan bahsetmiyorum, rakibi ezmekten bahsediyorum. Dünkü maçta mesela 31-47 reboundlar. Yanlış hatırlamıyorsam sen de düzeltebilirsin.
Hemen bakalım. Bizim 31, onların
Paris'in bizim değil. Paris Real Madrid maçında Paris'in 31-49'luk bir rebound üstünlüğü var.
31-49. Real'in 49'muş. Çok inanılmaz bir fark var.
Ve bütün sezona baktığında da bunu görüyorsun. Yani Paris'in yenildiği maçların tamamında rakipler reboundda ezmişler. Bak şey diye demiyorum yani üstün gelmiş demiyorum. Ezilmesi gerekiyor.
Ama Real Madrid yani 49 biraz yanıltıcı şimdi Walter Tavares ve Ndiaye gibi.
Yani 14 tane zaten Tavares almış.
Evet. Yani bu ikilinin 24 reboundu var.
Ama genelde zaten böyle. Yani şimdi şeyi söyleyeyim sana. Paris kazanırken bir de ben reboundların yüzdesine bakmayı daha çok seviyorum. Yani oluşan toplam reboundun yüzde kaçını sen almışsın, yüzde kaçını rakip almış. Paris kazanırken %51.2 rebound alıyor. Kaybederken 44.
O bayağı bir %7'lik fark çok önemli kesinlikle.
Yani aradaki o 7 puanlık fark çok ciddi bir fark aslında. Yani kaybettiği maçlarda 44 ortalaması olmuş. Yani bizim gerçekten birinci konsantrasyonumuzun hem savunma hem hücum reboundu olması lazım. Onların hücum reboundu almasına engel olmamız lazım. Savunma reboundlarını net almamız lazım. Tempoyu düşürmemiz lazım karşı tarafa geçerken. İkinci konuda hücum reboundlarına fazlasıyla girip onları oradan yaralamamız lazım. Başka türlü hani başka istatistik, biraz önce sana yayından önce söyledim. Ben 37 istatistiğe bakıyorum. 37 ayrı kolona bakıyorum.
Evet, 37 farklı.
Bir de bunu iki takım için bakıyorum. Yani daha doğrusu kendisi ve rakibi için bakıyorum. 74 istatistiğe bakıyorum. Hepsine baktığımda birinci sıraya bunu koyuyorum. Diğerlerinin hiçbir önemi yok. Mesela %46 ile üçlük atıp maç kaybettiği var Paris'in. Veya işte çok daha düşük yüzdelerle atıp kazandığı maçlar var. Panathinaikos maçında %26 ile atmışlar mesela. Olay orada değil. Olay gerçekten bu adamları reboundlarda ne kadar yaralayacaksın.
Kesinlikle çok önemli.
O açıdan yani Paris basketbolunu anlamak lazım. Tabii birazdan oyuncu detayına da gireriz. Bazı oyuncuların Mesela işte TJ Shorts'u konuşmak lazım.
Evet, kesinlikle ben ona ayrı bir not aldım. Çok önemli bir isim.
Sor, ne soracaksın sen sor.
TJ Shorts'un olacağı bir senaryoyu konuşmak daha doğru olur.
Kesin ben oynayacağını düşünüyorum açıkçası.
Çünkü sadece bir rahatsızlık ya da hastalıktan dolayı Madrid maçında oynatılmadıysa ki yani şu anda ben Paris cephesi olarak düşündüğümde TJ Shorts çift maç haftasında bir maç oynayacak. Hangisinde oynatalım da şu andaki formlara baktığında bence Fenerbahçe Beko'ya karşı oynatılmak daha çok istenmiştir TJ Shorts'un. Yani sen de söyledin, serumla belki oynar, belki düzelmiştir oynar. Yani Real Madrid maçında belki tamamen Fenerbahçe Beko maçında oynatmak için de oynatılmamış olabilir. Ben böyle bir ihtimalle düşünüyorum açıkçası.
Ya tabii şimdi Real Madrid daha kötü durumda. Gerçi biz de çok iyi durumda değiliz şu an ama.
Ya form olarak baktığımızda
Evet, yani ligin daha alt sıralarında kendi sahanda oynuyorsun. Yani bir de bu maçta oynatırsan Fenerbahçe maçında belki daha kötü duruma düşebilir.
işte o riski almak istememiş olabilir.
Evet, o yüzden Fenerbahçe maçına saklanmış olabilir. Ben de sahada olacağını düşünüyorum ve o üç oyuncunun beraber oynadığı, hepsinin aynı anda sahada olmasından bahsetmiyorum ama zaten çok sabit bir beşi var Paris'in.
Evet, genel anlamda ortalamalar.
Yani hep aynı oyuncularla ilk beş başlıyorlar. İşte Ward başlıyor, TJ Shorts başlıyor, Kevarrius Hayes başlıyor, Jan Kunen başlıyor, bir de Ottara başlıyor. Genelde bu beşte başlıyorlar ama rotasyonları da sabit bir rotasyonları var. Yani herkes neredeyse oyuna girip çıkıyor. Herkesin bir dakikası var. Ama TJ Shorts'u niye, ya 1.75'lik bir oyuncuyu niye tutamıyor? EuroLeague'de hiçbir takım tutamamış bugüne kadar. Bu adam nasıl Kasım ayı MVP'si oluyor? Nasıl Euro Cup'ta MVP oldu?
Bu soruyu sana sormuş olayım.
Evet, bir sene baksan da öyle bir acayip bir üçlük yüzdesi, üçlük atış adedi de yok. Yani üçlük tehdidi de yok çok büyük. Yani arada bir atmaya başladı, yavaş yavaş atıyor ama asıl konusu o değil. Asıl konusu o ilk adımı. Çok çabuk bir ilk adımı var ve o ilk adımı sayesinde herkesin yanından geçebiliyor. Ve orta mesafede de kaldırıp attığı şutlarda da yüksek isabet sağlıyor. Bir de solak. Onun da avantajı var. Ne yapmak lazım bu adamı? Nasıl tutmak lazım?
Tam ilk adımdan bahsetmişken Okan abi çok lafını bölüyorum, kusura bakma.
Yok yok, tabii ki böyle benim daha çok hoşuma gidiyor.
Ters eşleşmelerde TJ Shorts, şimdi uzunlarımız günlerindeyse Khem Birch olsun, Sertaç olsun, süre alırsa Marjanovic olsun, Hayes'i belki evet Melli'yi yine orada görebiliriz.
Hayes olsun.
Günlerindeyse savunmada da çok iyi işler yaptığını görüyoruz. Şimdi 1.75 olması bir oyuncunun baktığın zaman bir dezavantaj gibi gözükebilir. Ama bu dezavantajı da sen de söyledin, çabuk ayağıyla, süratiyle kullanıyor. Ki aslında kısa boy ve sürat deyince benim aklıma Carson Edwards geliyor. Şu anda EuroLeague'de en formda isimlerden biri.
Evet. Evet.
Senin de evet, ondan da hızlı kesinlikle.
TJ Shorts ondan da hızlı.
TJ Shorts'u bu ters eşleşmelerde biz Paris karşısında çok fazla göreceğiz gibi geliyor.
Süper.
Nasıl savunabiliriz bu ters eşleşmeleri?
Şimdi asıl bir de ben sana şey söyleyeceğim. Normalde TJ Shorts'u savunmada yakalayıp ters eşleşmede ne bileyim Hayes'le eşleştirip onu sırtı dönük oyundan skor bulmayı beklersin, değil mi?
Bunu da yapmamız lazım.
Bunu yapmam lazım dersin.
Normalde.
Yaptırmıyorlar ki.
Yaptırmıyor. Niye biliyor musun? Çünkü o show-up'ları yani perde geldikten sonra mesela bizim uzun oyuncu perdeye getirdi. Biz onu Hayes'le eşleştirmeye çalışıyoruz. Çok çabuk ayakları olduğu için o perdenin içinden bir şekilde geçip kendi rakibini buluyor ve uzunla eşleşmiyor. Genelde TJ Shorts ve uzun ikilisinin perdeden sonra adam değiştirmeye yapmaya çalıştığın zaman TJ Shorts o ters senin uzunluğunda baş başa kalmıyor. Buna çok az izin veriyorlar. O yüzden de onu savunmadayken sırtı dönük oynayıp boy dezavantajından yararlanma şansın çok azalıyor. O hücumdayken ne yapacağız peki? Yani o bizi yakalayacak çünkü bizim yavaş ayaklı oyuncularımızı.
Evet, o ister istemez olacak.
Mesafe vermek zorundayız. Şutunu risk etmek zorundayız. Yani benim yanımdan geçip orta mesafe atıp veya yardıma gelen benim savunmacım nedeniyle boştaki adama pas vereceğine, ki biliyorsun işte 7.8 asist ortalaması var.
Evet, onu bence de risk etmek.
Onu da çok yapıyor. Yani o adamı geçiyor. Geçtikten sonra ya kaldırıp atıyor ya da yardıma gelen adamın kendisine veriyor, o sayıyı atıyor. Mesafe vermek zorundayız. 3 sayılık atışını risk etmek zorundayız. Yanımızdan geçmesine engel olmamız lazım. Onun haricinde sadece TJ Shorts da değil tabii. Çok bu Hifi inanılmaz bir oyuncu.
Hifi de evet.
Acayip kaldırıp atıyor. Daha 22 yaşında. Ama çok tehlikeli bir şutör. Tyson Ward da sanki 1.98 mi 96 mı boyu var ama o da sanki 2.05'lik bir oyuncu gibi acayip atletizmiyle, patlayıcı gücüyle çok tehdit veren bir oyuncu.
5.3 rebound ortalaması var. Yani boyuna göre evet.
Evet, yani o boydaki bir oyuncu için çok fazla. Yani hakikaten çok fazla tehdidi olan bir takım. Şimdi bir de iki maç arka arkaya yenildiler ki bizim bu sezon böyle bir şanssızlığımız var.
Hep denk geliyor bize, evet.
Yani bir ayağa kalkmak isteyen bir takımla karşılaşmak gibi. Umarım,
Ama bu kez biz de ayağa kalkmak istiyoruz. Öyle bir şey var.
evet.
Yani son 5 maçta 4 yenilgi, 2 tanesi biraz tatsız oldu son 2 mağlubiyet.
Ve 57 sayı yedik yani iki maçta.
İşte bu 57 sayıyı konuşmayacağımız bir Paris Basketbol maç sonu umuyorum. Var mı eklemek istediğin son bir şeyler?
Valla işte çift maç haftası hep yorucu oluyor. Umarım takım Baldwin'in de eksikliğinde gerçekten kenetlenip bu maçta bu reaksiyonu verir. İstanbul'a böyle daha mutlu, huzurlu bir şekilde görür. Biraz da taraftarların geleceğe yönelik endişelerini yok edecek bir sonuç alır.
Evet, umuyoruz ki çift maç haftasının ikinci ayında ekibimiz Paris Basketbol deplasmanından galibiyetle ayrılır ve biz de ayağa kalkmanın ilk adımını atmış oluruz. Okan abi teşekkürler, ağzına sağlık analizlerinden, istatistiklerinden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Yine bir Analiz EuroLeague programında Okan Bayt'ın değerli istatistiklerini bizlerle paylaştı. Bir sonraki bölümde görüşene dek hoşçakalın.
Hoşçakalın.